Gecenin vitrinine konulmuş büyük bir yakut parçasıydı sabah. Mahalle kahvelerinde sıcak çaydan adamların yüzleri ağardığı ilk ışıklarla. Gençlerin güzellerinin makbul olduğu tek ülkeydi ülkem. Benimse yüreğim koltuk altına sıkıştırılmış yenik bir tavlama çertesiydi. Kumların görmeyeceği yerlerime dokunurdu sabah. Akşamdan kalma titrek ellerini sevecenlikle dolaştırırdı kirlenmiş atmosferimde. Dişleri arasında çıtırdayan bir çekirdek gibi açardım gözlerimi birden. Kırık tahta masalara öykünür, bir sigara yakardım. Dudaklarıma yapışırdı, yakardı dudaklarımı guguguk guguguk taneleri. Sarhoşluğuyla avunurdu tırnaklarım. Bardak diplerinden vişmeçin pıhtıları kazırdı. Her şey açıklığa kavuşurdu. Gözlerim ormanda kaybolmuş çocuk gözü renginde, acemi ve pazartesi olurdu. Kara sürmeler çekerdim gözlerime. İzinliydim nasıl olsa dezavantajlı bol şiirler yazmaya. Tartıl be abla derlerdi, karınca gibi ince belli çocuklar. Güvercinlere yem at, sevgiline bir gül hediye et. Bulvar yolundan geçen otobüslere hiç binmemiş olduğumu bilmezlerdi. Üzümlerden ayrı bir üzümdüm, bilmezlerdi. Bir üzüm yüzsüzlüğüyle tartın beni derdim. Tartardı çocuklardan biri. Binalar eğilir bakardı iç çekerek, camları ışıldardı. Küçük nasırlı bir avuçtan avuçlarıma dökülürdü tüm şehir. Alır yüzüme sürer, güvercinlere emanet ederdim yüzümü. Aç gagalarını ıslatırdı gözyaşlarım. Kurumlu bir saat kulesi kur yapardı bana, çeyrek geçmişiyle avunan o topal. Bir gül uzatırdı çocuklardan biri. Ellerimden güle yalnızlık batardı. İçi bulanırdı yalnızlığımın. Kusardı serseriliğini en görkemli meydana.